Yoksa duymadın mı kanalının muhteşem izleyicileri? Hoş geldiniz. Bugünkü konumuz köprüler. Aranızda köprü sonuçta ne kadar ilginç olabilir ki diyenler olabilir. Ama tavsiyem çabuk karar vermeyin. Çünkü videoyu izlerken yok artık daha neler deyip duracağınızdan eminim. Öyleyse hemen başlayalım. Kısa bir hatırlatma. Videoyu severseniz beğen tuşuna basabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. 7 numara Asma Köprü. Listeye en inanılmazlardan biriyle başlıyoruz. Bu köprü İsviçre'nin Bern şehrinde bulunuyor. Buraya adım atmak cesaret ister. Çünkü yerden 100 metre yükseklikte Alp dağlarının tepesinde bulunuyor. Eni oldukça dar. Aynı anda sadece tek bir kişi geçebilir. Ve uzunluğu ise 170 metre. Dağların ne kadar rüzgarlı olduğunu tahmin edersiniz. İşte o rüzgar bu ince asma köprüyü o kadar çok sallıyor ki düşmemek için çok sıkı tutunmanız gerekiyor. 6 numara Cam Köprü. Listenin en ürkütücü köprülerinden birinde sıra. Bu cam köprü Çin'de bulunuyor ve türünün en uzunu olması ile biliniyor. Tam 430 metre. Ama asıl olayı cam olmasında. Düşünün, dağların tepesinde 500 metre yüksekliktesiniz ve üzerinden geçtiğiniz köprü cam. Birçoğu cama basmaktansa kenardan yürümeyi tercih ediyor zaten. Camlar ne kadar kalın ve dayanıklı olsa da buraya adım atmak hiç de kolay değil. Soruyorum, kimler burada yürümekten korkardı? 5 numara Örümcek Ağı. Şimdi de Kanada'nın Vancouver şehrindeyiz. Bu köprü, köprü denilince aklınızda canlanandan çok farklı. Bir ulusal parkın içinde bulunuyor ve tüm parkı köprü üzerinden dolaşabiliyorsunuz. Köprü, dönemeçler ve asma geçitler halinde tüm parkı dolanıyor. Sanki büyük bir örümcek ağında dolaşıyormuşsunuz gibi. Köprü oldukça sağlam. Aynı anda 96 fili taşıyabileceği söyleniyor. Ama sağlamlığına bakmayın. Üzerinde yürürken o kadar çok sallanıyor ki korkudan başınızı döndürüyor. 4 numara Hüseyni Köprüsü. Sıradaki köprü Pakistan'da bulunuyor. Köprü oldukça eski. Öyle ki kimse ne zaman yapıldığını bile hatırlamıyor. Birkaç halat ve ince tahtalardan yapılan köprü oldukça tehlikeli. Aşağıda bir göl var ve bölge oldukça rüzgarlı. Köprüden zaman içerisinde tahtalardan birçoğu kopup aşağı düşmüş ve yer yer bazı boşluklar oluşmuş. Gördüğünüzde bile korkmanız normal. Bir de üzerinde yürüdüğünüzü düşünün.
3 numara Maymun Köprüleri. Güney Vietnam'da ve Mekong Nehri çevresinde sıkça görebileceğiniz bazı köprüler var. Ama klasik köprü anlayışından oldukça uzak. Bu köprüler çok ilkel. Bambu ağaçlarından oluşuyor ve inanın bana hiç güvenli değiller. Geçerken türlü şekillere girmeniz gerekiyor. Tıpkı bir maymun gibi. Zaten ismi de buradan geliyor. Çünkü düşmeden geçebilmek için bir maymun atikliğine sahip olmanız gerekir. Yerden pek yüksek değiller ama altta uzanan pis ve timsahlarla dolu sulara düşmek istemezsiniz. 2 numara Saman Köprü. Listedeki en favori köprülerimden biri oldu bu. Peru'da bulunan bu köprü eski İnka uygarlığından günümüze kadar kalmayı başarmıştır. Yerli halk için kutsal kabul ediliyor. İnkalar bu köprünün yapımında sadece saman kullanmışlar. Samanları ezip, uzatıp kalın halatlar haline getirmiş ve köprüyü de bu şekilde inşa etmişler. Yerel halk her sene köprüyü aynı yöntemle sağlamlaştırıyor. Saman bir ipin üzerinde metrelerce yüksekten geçmek ise cesaret ister. Ama her şeye rağmen görüntüsü ve yapılış şekli hayranlık uyandırıyor. 1 numara Uçurum Köprü. Şu ana kadar listedeki hiçbir köprüden korkmadıysanız bu seferki fikrinizi değiştirecek cinsten. Burası Çin'de bulunan bir eğlence parkı ama bildiklerinizden biraz farklı. İçinde inanılmaz bir köprü barındırıyor. Yerden yüksekliği tam 1300 metre. Arası birer metre açık platformların olduğu ve tutunma yeri olmayan bu köprüden atlayarak geçmeye çalışıyorsunuz. Tabi belinize halat bağlıyorlar ama yine de bu köprüden kim geçmek ister ki? Bonus. Asma bir köprüye benzeyen bu cam patika yine Çin'de bulunuyor. Sanırım Çinliler seviyorlar camdan yolları ve köprüleri. Ancak bu yolun bir özelliği var. Bir dağın yamacına inşa edilen asma yolda yürümek çok zor. Çünkü cam yolun üzerine döşenmiş ince led paneller sayesinde siz geçerken sanki camlar kırılıyormuş gibi bir efekt veriliyor. Üstüne bir de cam kırılma sesi çıkartılıyor. Tabi üzerinden geçenler de korkudan yürüyemiyorlar. Siz olsanız ne yapardınız? Videonun sonuna geldik. En çok hangi köprü için yok artık daha neler dediniz? Yorumlarda yazın. Ayrıca bizi Instagram'dan takip etmek isteyenler için işte adreslerimiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.